gözlerle beni bak. Baktım. Gör lan cavul diye. Bana ki cavulu yap. Ben kulu yap. Madem ki meydan boştu, bunlardan sıra gelmez. Çal bir de kulağımın oynasın, geçmeyelim. sax sanbahiri qara boylu oydur. E. Evet. Otobuşu qaçırdım. Nə <laughs> niyə? <laughs> Qabarmama da qoyub gedib. Bir də nə görsəm idi. O maraqlı kirələrində. 2 evet. nəfər. Gözləsin mara ilə baxır. Qorxdun məni yeyə. Ay qardaş, <laughs> bu səni görsə iştah açar. <gülüyor> <gülüyor> i̇ştah dedin də axlıma düşdü. Evet. Elə də bir razı dedim ki. Bana verin, orada, <laughs> Adan, var, bir az labaştan, peynirdən verin, gəlim oturam orada yey. Adəcə geray hazır də elə. Qulağımıza bir şordan çərədat nə var, verin yeyək. Gəldiniz. Təşəkkür edirik. Nədir? Təşəkkür edirik. Ha, sağmış alıb almışam. Vaxtı ruhu bağdır, var. Dərsü dolur qanı, din. Burda bak, toyu boğunca, adamlar, toyu abi kimin abini yıktın gene? Kime? Zübeyde Halay'ın abini yıktım <laughs> Ama hiç şey olmadı ya Ne? Yani? Ede tam duvardan aktıydım, beni gördü Ne zaman? Ali! Ali! Ede bura Anıcalar, özünüzü attım bura Ama şimdi Hordok'a gelen beni öldürecek Ede Zübeyde durma saatim o gece de koymadın. Ayzı Bey Ali buralara gelip elemiyor. Ay o gözümüzden gördü, indi buraya geldim. Ali'yi göreniniz var. Tövbe! Ben yine yalan danışırdı, indi buradan öz gözümüzden elak yoksa size sen sus! Ay o öz gözümüzden gördük, valla mı? Tövbe! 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 <laughs> Öpücük neydi artık o kedi, Allah Allah. Ne oldu? Ayrıca böyle ne kadar gecelerde baktık yanıştık baybaşına? Hani hani o gecelerde? O gecelerde ben film deyivere Gene neyledi abi? Neyledi? Gene toyoklu uğurlardı. Neyledi? Gene gördün Gene gördüm. Hiç karını sıkmam. Şimdi hangi olsa toyoklu, moyoklu, tavuk yatırırım bura. Geç gel. Sen de Olsun. Hele bak gör oraları da değil Ben yazık <laughs> Ben bilirim, bu gece seni hayattan hapırdan salıptır, bilirim. Ben onun elinden top yetiştirem de. Gel! sen sesi geldi. Gel! Hadi otom Hala koy ne bak! gören de değil, yeşil da, hala burada. bak! Hadi otom Gel! O yok ikimizin de ha? Ana! Zemine! <laughs> Gördünüz mü beni? Görünüze taptım. Toyabından, boyabından gettim yani ha. Tamam. Ana! Utan utan! Adam da ortalık öyle yer mi? Boyuna kosunlar utan! Eğil mi Zübeyde kalan nane bağışla, helal ele. Ay oğul, ölürsün ne isteseydin, verirdin de. Ah onda da dolmuş. <laughs> ataşdayında adatdır. Sif gülmək üçün ailəmäzi toy oğurlarlar da. Adətini qəbul edirəm amma bir şərtim var. Nədir? Sənə bir tapmacadan, bilməcdən soracağam. E. Bilsən, toymalımdır. <laughs> Gə <Toyahmanın be>. görək. Gə, forum <laughs> zalı var aparacağam. Ayıqdan. Son. Deyib qrafsa? Azura. O nədir ki, anası qara, ee, qızı qırmızıdır? Hı. Hmm. Oğlu da ki kıvrınça kıvrınça. Dibil görüm bu nedir? Dibil daha dibil. Necem daha dibil. <laughs> Bir karıştır bu adam. Sen al onu alıyorsun. Dela, tel dela. Ya koy konsantre olun lan. Ada konsantre olsan, konser olursan tel dela tanışılır anda. Ağlas kara. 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 Ha! Çömür. Maşallah. Bunu bildim. Koyunluğu geldi. Kızı kırmızı, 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 kırmızı. Ateş. Maşallah. Bunu da bildim. Koyunlu köşü geldi. Kaldı biri. Oğlu da çıktı. Sen benim bir şartım var. Niye ayrılmıyorsun? Sen indirmeyip dinlemeden ben soracağım. Bildiğin soru benimdir. Bilmenin neyinden soru saygı var. Hayır o kadar! İyi, sen de az soru sorma. Kanda neyden soracağım? Bir daha ne Nadir! <laughs> bunu ne var? Nerede? Bu, ana Heh, Beni ön Şimdi bu saldırı, bu ana helal edersen, ben de iştahına iyi Olsun! Ah, ona gel gidelim, gel gidelim. Bunlar öyle her bey başında da sana böyle kandırır. Koy, gel gidelim. Sağ olun, sağ olun. Qarın sağlığına. Biz gedirik. Gəldik. Sağ olun. Sağ olun. Bu 20-ci toyuq oldu. Amma anlımın çərinə halallığını aldım. <laughs> Baxtın ayağı yaram. Adadı? <laughs> He. Qap qədər şahla ağcından qırasan? Hə, onlar uşaqdır. Hələ də o bağçoy ödəndədə cıv-cıv-cıvıllayır. Geçsin onlar da çalsınlar. Hadi onlar sana kain olanmaz. Olanmaz hanım. Şimdi bu toyuğuna güzel bir toyuk tüksü değil. Bir budunu da bize ver. Ne olur? Ne, ne yapayım? Toyuğa sorun. Ara sor gire. Hala bak lan! Değil ona <laughs> bir tüksü yoksa buduna veremeyeyim. Nerede ya gidelim? Yani. Yok. <laughs> Elmeni rahatsız <laughs> edemesin. <laughs> Arkadaş, koyulun ağzıyla tanış, bana soru gire. Hayır, yazıktır, boy desin. Hıy, sen Allah'ım. Ey kesin o beni rahatsız edemezsin. Hadi, <laughs> taşet beğendi, bir de sen gel, Desin. Ne diyor ne de? desin desin. değil. Değil, değil.

Kər namuşaxlıyı bu çuçu 5 il əvvəl aha bu səhnədə görə dinləmişdi. Ayağınızdan. Səndən Zübeyda hala baş eləmirəm. Mən heç baş eləmirəm. <laughs> Elə eləməsiniz təvəkkül. Hala. İndi evet, də bu tox mənim oğlum. Bunu aparacaq əvəl. Yağmurdan kaçtık da onu Karar <laughs> Para diyorsan, ya bana ne diyorsan? Yanıma ya. He. Yiyek de ha. Tabii, ben sen bana çalmışam. Hapisli gelip de kınaya. He. Onlar gelmedi halleder bu işi aramızda. Olsun, onlar olur? Tabii, ben kullanmışım, sen şey, yiyin, ne olacak? Hazır bana bu, ne olacak? <laughs> ne olur İçimiz Bak, Məncə qoluq. Şala. İndi bu toyu lap qazam ki nəver. Ütürüb sağlam başını buzacaq. Sonra sıcağı qoyacam üstə. Eyizə evet. e töşəyəcəm, qaynadacam. Ondan sonra tüylərimi bir. İş işte dur. Bir. Bir yolacam. Mangala qala, qoşdurma. Ondan sonra o anası qara. Qızı qırmızı. Oğlu da çıqırın, çatır, çatışırsan da gələcəm. Qərarım. Çat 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 çat. Gözünü ilə baxır, baxır. Döşünü. Çat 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 çat. Aha, başının oğlu. Stamaya gəzəm, heçsəsə də verməyəcəm. Hər yaşın. Ay qardaş, bir toyuğa dəyər, ay qardaş. Ana şara, halat, ağlıma bir oyun gəldi. Oy, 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 oy. Ça! Qurbana vurub, ay məhəmməd. Qoy getsin ürəyimin yağı. Bax, belə salanlar qardaşım. kadar gel çarkına ya. Geç o diğerinde. Kiler bir sözümü kesme. Adam şu anda ne değil? Oyun, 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 oyun. oyun Şimdi bana değil görün. İlk defa bey başına kim geldi? Ma, ma. Kim? Ma. Ya görün benim tam düşen balım gel. Vallahi ilk defa gel ya. Hadi ben ne yaptım ki geldim? Geçildi, sen hep geçiydin vaktim oynuyla ben de geldim öyle güzel oldu iki. <laughs> adam adam sen adın nerede? Mehbale. Hala kimin oğlu sen? Çalba Mehmet'in oğlu ya. Oğlum sen yaşın kaçtı? On dört. <laughs> Bundan bile sen adın hudut taşı. Nerede? Hudut taşı. Ne hudut taşı? Nerede? E, hudut taşı. Yadında sakla unutma. Yok. Adam çabuk mafta geldi bunu yani bana. Tamam, Gel, gel. Nasıl Bak ayağımı niye bağlıyorsunuz? Abime diye ama. Hadi bakalım sen abin kimdi? Abim askerde adın adım Nayvız'dır. <laughs> sen Nayvız'ın kardeşsin evet. ha? He. Hadi mektuptan zaptan yazdı. He, o her tane mektup yazmıştı, üstüne ağırlığı düşmüştü. Ne yazmıştı? Kesene kebap, ezene cevap vermişti. <laughs> Siz de cevap yazdınız? He, evet, haftaya sekiz günü biz ona mektup yazdık. Yani. <laughs> Eda Bala'm, harfler ne şekildir? Sekiz. Bala'm, sen okuma yazman var mı? Belki, neden okumuşum? Okuma okuduysan? Ben şekerimle kağıdı okudum. Hala oku gör. Dur gör, ben kanun arasına koymuştum. Oku benim Bala'm, oku. yazdım, kayasız. Eee? Derde düştüm, çayasız. Eee? Kızlar, ben dedim sana, şey, yayasız, yaybayasız. Hoş. Genel bilirsen? Ben Cener bir de vaydı. Kenzeyenin millayı. Evet. Açıp kızıl gülleri. Evet. Oğlanı yolda neyle kızın şiin diller. Hadi olam diyersen sen kız sarmışsın. Hayır. Utanma deme. Abime mi ha. Yok deme. <laughs> Kimi sen? Ne? Hadi hadi ne? Zübeyde halayı kızını. Hadi <laughs> haberi var mı? Ya, ya annen geçen de okumuş ha. Ne okumuş? <laughs> Şekerleme kağıt ne dedi? Hiçbir şey. Sen adın neydi? Hudut taşı. Boş, unutma, o yere. tam hudut taşı sende. Hala uşaklar. <laughs> <laughs> Malatya köyünden olanlar bu yan tarafa yesin. <laughs> <laughs> Karakoç köyünden olanlar da bu yan tarafa yesin. Ay bey, sen hansı köylüsün? Ha, köylü ben Malahliyam. Buyur arkadaşlarım yanına. Ha Hasan bulun, sen hansı köylüsün ay balam? Ben Karagoyunluyam. Yalan tanışma! Bana da malamdan ayrılayım. Kur bana ayrılayım <laughs> dedim. Şahalar, şimdi her köy özüne bir tane muhtar seçsin.